Al. Nerede?
Abi ben çay içiyor, beni çekmiyorsun. Ben gördüm ben seni.
iki bin yirmi yılının ikinci müsabakası Havalı Silahlar Türkiye Şampiyonamızı bugün genel antrenman günü altı yedi sekiz Mart tarihlerinde gerçekleştireceğiz tüfekle. Diğer üç günde dokuz on on birde tabancayla devam edecek. Bu sporcularımız açısından önemli bir müsabaka. Yurt dışı müsabakaların seçmesi niteliğinde olacak. Baraj puanını geçen sporcular ülkemizi yurt dışında temsil etme hakkı kazanacak. Bir olimpik takımımız var. Bugüne kadar almış olduğumuz kotalarımız var. Şimdiye kadar dört sporcumuz olimpiyata gitme hakkı kazandı. Havalı ve ateşli branşında. Son bir kota yarışmamız var Çek Cumhuriyeti'nde Haziran ayında. O zamana kadar da bir daha bir kota daha alırsak bizim için çok başarılı bir olimpiyat senesi geçecek kota açısından.
İsmin?
Yunus Arcan Ayaz.
Nereden katılıyorsun?
Gümüşhane'den.
Ee, buraya niçin geldin?
Küçükler kategori, kategorisinden şampiyon olmaya geldim.
Yarışmanız başlamıştır. Start.
Nasıl? İyi misin? Tamam.
Kırklareli'nden geliyorum. Ee, burada şam, Türkiye Şampiyonası'na katılacağım için geldim ve şampiyon olmaya geldim.
Hedefin ne?
Türkiye'yi temsil etmek.